Kıymetli özel harekatçılar Umut abi ve Mutlu abi ve Halil abiye gelsin. Teşkilat türküsü diyelim. Herkese selamlar, saygılar olsun.
Hadi bakalım.
Yaşasın ırkımız, Çin'e bedel kırkımız, söylenir türkümüz çağlardan çağlara. Yaşasın ırkımız, Çin'e bedel kırkımız, söylenir türkümüz çağlardan çağlara. Yürü, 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 yolumuz uzun, dağları bürü bürü, düşmanların kahrolsun. Koş yürü, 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 yolumuz uzun, gök börü, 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 düşmanların kahrolsun. Turan'dır yurdumuz, genç atsızlar ordumuz, ulusun kurdumuz dağlardan dağlara. Turan'dır yurdumuz, genç atsızlar ordumuz, ulusun kurdumuz dağlardan dağlara. Yürü, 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 yolumuz uzun, dağları bürü bürü, düşmanların kahrolsun. Koş yürü, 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 yolumuz uzun, gök börü, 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 düşmanların kahrolsun. Dönmeden geriye selam kutlu ülküye, milliyetçi Türkiye, Altay'dan Tuna'ya. Dönmeden geriye selam kutlu ülküye, milliyetçi Türkiye, Altay'dan Tuna'ya. Yürü, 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 yolumuz uzun, dağları bürü bürü, düşmanların kahrolsun. Koş yürü, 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 yolumuz uzun, gök börü, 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 düşmanların kahrolsun. Olacak, olacak, sönmeden en son ocak, çekilir kara sancak Turan'a, Turan'a. Olacak, olacak, sönmeden en son ocak, çekilir kara sancak Turan'a, Turan'a. Yürü, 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 yolumuz uzun, dağları bürü bürü, düşmanların kahrolsun. Koş yürü, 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 yolumuz uzun, gök börü, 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 düşmanların kahrolsun, düşmanların kahrolsun.